Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir harita ve yepyeni bir görev. Hiç durmadan bence direkt konuya dalalım. Ne? <laughs> dört zorluğundaymış. İnanılmaz zor bir bölüm bizi bekliyor. Haydi bakalım. O Vari bölgesiydi değil mi burası?
この信長に命を預けよ。
Hayatınızı bana emanet edin arkadaşlar.
狙うは敵の大将義元の首。
Yoshimoto'yu öldüreceğiz ve ödül olarak kafasını alacağız. Kafasını keseceğiz. Biraz vahşilermiş bu dönemler galiba. Geldiler. Oh, ezip geçtiler. Dikkatli olun. Allah kahretmesin. Vay, bu kim? Iı, ıı. Ölmek isteyenler bir adım öne çıksın. Ben mızraklı Mataza. Ölmek isteyen gelsin. İyi karaktermiş. Haydi bakalım. Owari bölgesi bin beş yüz altmış. Dostum sen ne yapıyorsun orada?
織田 について早々でかい戦が始まるとは。
Nobunaga büyük bir savaş başlatacak.
手柄を立てるいい機会だ。
Kendini göstermenin vakti bence. Peki. Şurada türbemiz var. Eksik gediklerimizi bir toparlayalım. Kurşunum var mı? Ona bir bakalım. Kurşun ok. Evet var. Bunu aldık. Ha, şurada yeni bir... Şundan vazgeçiyorum. Onun yerine şu bombaları alıyorum. Bunlar daha çok işe yarar. Ona gerek yok. Ee, evet, başka bir şey yok burada. Aa, bir şey daha bakacaktım. Bir şey daha bakacaktım. Şununla ilgili bir şeyler yapabiliyor muyum? Ruh kalplerimle.
Aa, yok. Gerek yok. Tamam. O zaman yola devam. Aa, bu herifin ne işi var burada? Tepeye çıkabiliyoruz.
こ の山を越えりゃ今川の本陣の近くに出られるんだが、あやかしが少くて行けそうにねえ。
Kaçıl önümden. Buradan geçersen direkt Imagawalar'a gidiyorsun. Fakat buradan geçmek tam bir intihar çünkü burası yokai kaynıyor.
お前 も死 にたくねえ だろ、やめておけ。
Şöyle bir çekil önümden bakayım sen ya.
なんだお前、ど けってのか。
Hmm, kenara çekilmemi istiyorsun.
人がせっかく心配してやってんのに、尻尾巻いて逃げてくんなよ。
Peki.
ここででっかい手柄を立て て信長様の元に帰ろうと思ったの によ。
Planım aslında Nobunaga'ya katılmaktı. Tekrar ona katılmaktı.
とてもバカ だ
Savaşta kendimi göstermek istiyordum ama artık öyle olmayacak galiba. Ne demekse. Güzel bir tane ruh taşı. Bir şey diyeceğim, şu bombaları koysaydık ama. Neyse. Ne olur ne olmaz. O yok, tüfek kullanmayalım. Kurşunlar değerli. Ok atalım buna. Ne? Bunlar ne? Şu yukarıdakiler. Hii. O köprü kırılmış galiba şurası. Geçiş yok. Karşı tarafta bir tane mor kodama görüyorum. Bakalım oraya gideceğiz herhalde. Bir şey diyeceğim. Şuradan küçük birkaç ayarlama yapayım ya. Hmm, neredeydi bu? Şunu atayalım. Şuraya. Yok, yanlış oldu. Şunu atayalım şuraya. Şunu atayalım şuraya. Onun dışında şunu atayalım şuraya. Ve son bir tane de on tane varmış bundan. Bunu da şuraya atayalım. Evet. Bir tane şundan kullanalım. Sen nereden geldin? Burada başka bir şey yok. Aha, şurada bir herif var.
Temiz iş oldu gerçekten. Aa, burada bir şeyler var mı? Yok. Aa, yok dedim ama varmış. Şans eseri bir kodu ama. Aslında haritada gözüküyor ama tam algılayamadım. Şurada bir merdiven var ama şu anda bunun da bir işimiz yok. Peki şuradan devam ediyoruz. Ya bir şey diyeceğim, pardon. Bir şeye bakacaktım ama buradan bakamıyorum ona. Neyse. Bir tane türbeye gelirsek bakacağız. Dönsene bana. Şu aşağıda dövüşeceğim onunla. Kalk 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 kalksana. Yok. Şöyle yapacağız ona. Yani bunlar kuvvetlenmişler ha. Ben söyleyeyim size arkadaşlar. O kadar basit değil. Şuradan devam. Şurada bir şey yok. Şunu alalım. Bir kodama daha. Sen de git bakalım türbeye. Bu ne?
Oh. Pis pis pis. Kadının bir hareketleri bir garip ya. Çözemedim açıkçası. Şurada bir şeyler var, ona bir bakalım. Bu ne? Ne? Kurşunum mu kalmadı? Hay Allah. Evet, gerçekten kalmamış. Bir dakika, daha iyi bir tane okum var. Evet, yüz elli dört. Şunu alalım. Sana ne verelim tatlı şey? Gel bakalım, gel bakalım. Ne? O dashi mi? Hem de mor mu? Ben neyle uğraşıyorum burada ya? Hem de üç yüz altmış dört. Ama üstümdekinde özel yetenekleri var. Bu kaç şey bunun? Neyse bir dakika, işimiz şu anda bu değil. Şöyle bir şey yapalım. Sana bir tane şundan vereyim. Beğenecek misin bakalım. Sevindi aslında. Ne istiyor bakalım. Ver bakalım bana. Oo, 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 oo. Harika şeyler verdi. Pa, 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 pa. Şimdi buraya girdik. Oradan gidiş yok başka bir yere. Şuraya bakmıştım zaten. Ee, buradan başka bir yere gidiş var mı? Evet, şu. Şurası var. Aa, buradan nasıl gideceğiz? Aa, şu içeride o kadından var ya. Oh. Var ya, o kadar kötü dövüşüyorum ki buna karşı. Yani anlatamam size. Bir, bir, böyle bir tutukluk var yani.
Ee, bir şey yok mu burada? Sadece kedicik var. Ee. Kaç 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 kaç. Dövüşecek yer yok burada. Geliyor mu? Yok. Vay. Bu ne be kardeşim? Bu ne be kardeşim? Yok, bu köye hiç gitmek girmek istemiyorum şu anda. Bir dakika, şurada bir tane parlayan bir şey vardı, ona şuradan ulaşabiliyor muyuz? Evet, ulaşabiliyoruz. Şunu bir alalım. Tamam mı? Ondan sonra şu yukarıdan devam edelim. O köye sonra geliriz. Bence. Allah, burada da şu şeylerden var ya. Ah. Yani son limitimde yani. Son limitimde. Şundan bir tane kullanacağım. Aa, onun dışında ne yapabilirim? Şu hazırda bulunsun. Burası pis bir yere benziyor. Şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm. Aman Allah'ım. Kaynıyorlar burada ya. Şurada bir şey vardı. Başka? Sen bir gel benimle ya. Bir yardımcı ol bize.
Şurada bir kodama var ama cesaret edemiyorum oraya gitmeye. Her an tepeme bir şey inecekmiş gibi geliyor. Sen türbeye geri. Başka? Şurada kadın var.
どうせ死ぬならまだ今川に挑んだ方がマシだったか。
Ee, burası neresi ya? Hay Allah'ım. Şurada şu kadın var. Boşuna da bu okları harcamayalım bence. İşte geliyor. Arkadaş teşekkür ederiz arkadaş. Bir dakika yalnız ben buradaki oryantasyonumu kaybettim ya. Burası böyle, tamam, bu yukarıdaydı. Buna bir şekilde ulaşmak lazım. Nereden? Buradan. Ne? Peki şunu alalım. Şurada bir şey var. Onları bir toplayalım. Kar Şurada bir şey gördüm sanki ya. Şurada bir şeyler var mı başka? Yok. Ana sen kimsin ya? Çekil çekil çekil. Aa! Feci koydu ya. Ya ne oluyor? Aa! Bu yılan kızlar yani inanılmaz zor ya. İnanılmaz zor. Ya böyle kıl payı yani, kıl payı. Bir tane daha vursa öldüm gittim. Şurada bir şey var. Bunu alalım. Şu tarafta bir şey var galiba yukarıda. Ya bir karışık ya. Her taraf labirent gibi ya. Nasıl bir bölüm bu? Hah, şurada bir tane adam var. Bir dakika. Şunu alalım. Gel dostum.
Ee, buradan nereye gidiyorum ki? Ha, aynı yer. Aynı yer. Bir şey fark etmiyor. Burada bir şey kalmadı. Öyle gözüküyor. Aa, yaşasın. Bir tane türbe. Geberdim yani, geberdim. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Karakterimi de güçlendirebiliyorum. Yaşasın. Bu artı bir veriyor. Bu iki veriyor. Hem de bir sürü başka şeyler veriyor. Süper. Sevgili arkadaşlar, bence bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça